Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişte örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 10-10 şeklinde taktıktan sonra 3 tane de tekrar ilmek ilave edelim. 10-10 taktıktan sonra birer tane kenar ilmeği ve ilmeğimizi 3 tane taktığımız zaman modelimizin denk gelmesi daha kolay oluyor. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz ördüm ve tekrar bir ilmeğimi ters ördüm. 3 tane ilmeğimi bu şekilde kenar ilmeğimden hariç bir ilmeğimi ters, bir ilmeğimi düz ve tekrar 3. ilmeğimi de ördüğüm ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte 4 tane ilmeğim. Hemen şişme bir tane arttırma işlemi yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kesim yaptım. Tekrar hemen yine 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kesim yaptım ve bir arttırma yaptım. Ve burada bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Hemen yine 3 ilmeğimizi ördükten sonra burada yine hemen bir tane arttırma yapıyoruz. 2 ilmeğimizi birlikte sola kesim yapıyoruz. Tekrar hemen yine 2 ilmeğimi birlikte yine sola kesim yaptım. Ve tekrar bir arttırma yaptım. Bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ördüm. Bu da modelimin ikincisi. Tekrar bir arttırma. 2 ilmeğimi birlikte sola kesim yap. Tekrar hemen yine 2 ilmeğimi birlikte yine sola kesim yaptım. Yani 4 ilmeğimi 2'ye düşürdüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve bir ilmeğimi ters ördüm. Burada kesim yapmadan hemen önce arttırdım. 2 ilmeğimi kesim yaptım. Tekrar hemen yine 2 ilmeğimi kesim yaptım ve tekrar arttırdım ve geri ilmeğimi 4'e çıkardım. Tekrar bir ters, bir düz ve yine bir ters ilmeğim. Ve hemen yine modelimin kurulumuna geçiyorum. Bir dola, 2 ilmeğimi birlikte kestim. Hemen tekrar yine 2 ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir dola, bir ters, bir düz, tekrar bir ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde İlmeklerim aslında göründüğü şekilde bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar aradaki 1, 2, 3 ve bu 4 ilmeğimi arttırdığım ilmeğimi de ters örüyorum. Tekrardan ön yüzde ters ördüğüm örgüyü arka yüzde düz olaraktan geldiği için bu şekilde devam ediyorum. Bu 4 ilmeğimi ters ve ortadaki bir düz, bir ters ve bir düz ilmeğimi örüyorum. Bu sıramızı da ilmeklerimizin göründüğü şekilde örerekten devam ediyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve buradaki bu bir ters, bir düz ve tekrar bir ters ilmeğimi ördüm. Bu ilmeklerimiz bu şekilde gidiyor. Bir değişiklik yapmıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir düz, bir ters şeklinde burayı devam ettiriyoruz. Ve burada ilk yaptığımızı ilmeğimizi dolayıp iki ilmeğimizi birlikte kesim yapmıştık. İkinci sırada iki ilmeğimizi birlikte şekilde hemen düzeltiyorum. Soldan sağa doğru kesim yaptım ve bir arttırma yaptım. Yine diğer ilmeğimi de benim alış yönüme farklı olduğu için ilmeklerimin düz gelmesi için yönünü çeviriyorum. Siz de ilmeklerinizi bu şekilde alış şeklinize göre düzleyebilirsiniz. Ve hemen tekrar bir arttırma yaptım. İkinci sıramızda da. Tekrardan bir ters, bir düz ve yine bir ters ilmeğimi ördüm. Ve bu modelimin bir kurulumu şu anda ikinci sıradayım. Ve bir alt sırada önce arttırıp iki ilmeğimi birlikte kesmiştim. Ve bu sırada da iki ilmeğimi birlikte alt sırada sağdan sola doğru kesmiştim. İkinci sıramızda da soldan sağa doğru kesim yapıyoruz. Tekrar bir arttırma ve yine hemen diğer iki ilmeğimin de yönünü düzelterekten soldan sağa kesim yaptım. Ve tekrar bir arttırma yaptım. Ve aradaki bir ters, bir düz ve diğer ters ilmeğimi ördüm. Hemen yine iki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım. Hemen yine iki ilmeğimi birlikte Soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar doladım. Bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ilmeğimi ördüm. Hemen yine ilmeklerimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru kesim yaptım ve bir arttırma yaptım. Yine iki ilmeğimi birlikte soldan sağa kesim yaptım ve tekrardan bir arttırma yaptım. Bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeği. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Az önce arka sıramı göstermiştim. Bunu da göstermeyeceğim. Çünkü artık ilmeklerim belirginleştiği için göründüğü şekilde örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz şeklinde ve bu aradaki 4 ilmeğimizi de arka yüzde ters örüyoruz. Göründüğü gibi örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradaki bir ters, bir düz ve tekrar bir ters ilmeğimi ördüm. Ve bir alt sırada ilmeklerimi arttırma yapmadan ikisini birlikte kesip yapmıştım. Yine ilk baştaki gibi bir arttırma yaptım ve iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir alt sırada sağa kesim yapmıştım. Bu yine aynı ilk başta yaptığım gibi sol tarafı. Hemen yine iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım ve tekrardan bir arttırma yaptım. Ve burada bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Tekrar bir arttırma yaptım ve burada da iki ilmeğimi yine birlikte sola kesim yaptım. Bir ters, bir düz, tekrar bir ters ilmeğimi ördüm ve hemen yine tekrar bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Tekrar bir arttırma yaptım. Yine iki ilmeğimi sağdan sola doğru bir arttırma yaptım. Bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ilmeği. Hemen yine bir arttırma yaptım. Yine sola kesim yaptım. İki ilmeğimi birlikte. Hemen yine bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir ters, bir düz, tekrardan bir ters ilmeği. Yine hemen bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım ve yine iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir ters, bir düz, tekrar bir ters ve bir düz ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, Tekrardan bir düz, yine bir ters ilmeğimi ördüm. Ve burada bakın bir alt sırada arttırıp iki ilmeğimi birlikte örmüştüm sol tarafa doğru. Burada da ilmeğimin yönünü düzelterekten iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım ve bir arttırma yaptım. Yine burada ilmeğimin yönünü düzelterekten tekrar soldan sağa doğru bir kesim yaptım ve burada da sol taraftan bir arttırma yaptım. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters. Yine hemen iki ilmeğimi birlikte yönünü düzelterekten soldan sağa bir kesim yaptım. Bir arttırdım ve yine iki ilmeğimin yönünü düzelterekten sağa bir kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. Bir ters, bir düz ve bir ters ördüm. Yine aynı şekilde sola kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. Hemen yine tekrar iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım. Tekrar bir arttırma yaptım. Bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ilmeği. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Bu kenarda arttırma yaptığımız ilmeğimizle diğer ilmeğimiz ikisini birlikte sağ kesim yaptım ve tekrar bir arttırma yaptım. Hemen yine iki ilmeğimin yönünü düzelttim. Yine sağ kesim yaptım. Bir sırada sola, bir sırada sağ kesim yapıyoruz. Tekrar bir arttırdım. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz ördüm. Ve örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ilmeğimi ördüm. Ve bu bakın bir alt sırada arttırma yapmadım. Ortada yaptığım için hemen yine bir arttırma yaptım ve iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Tekrar bir arttırma yaptım. Yine iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Tekrar bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ilmeğimi ördüm. Ve yine bir doladım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım.
Tekrar bir doladım. Yine iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. İlk modelimizi başlarken kenarlarda arttırma yaptık. İki ilmeğimizi birlikte kestik. Ondan sonra modelimizin üst kısmında bu şekilde devam ediyor. Hemen yine bir ters, bir düz ve bir ters ördükten sonra bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Yine iki ilmeğimi sola kesim yaptım. Bir ters, bir düz ve tekrar bir ters. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Tekrardan doladım. Yine iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir ters, bir düz, tekrardan bir ters ve bir düz. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Yine bir ters, bir düz ve yine bir ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada bir alt sırada arttırdığım için ilk arttırma yaptığım yerde hemen bu ilmeğimin yönünü düzelterekten iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım. Ve tekrar bir doladım. Yine iki ilmeğimin yönünü düzelterekten yine sağa bir kesim yaptım ve bir arttırma yaptım. Sola kesimlerde bir ortada bir solda arttırma oluyor. Hemen tekrar yine bir ters, bir düz ve yine bir ters ilmeğimizi. Hemen yine ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Tekrardan soldan sağa kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Yine iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım. Bir arttırdım. Bir ters, bir düz, tekrardan bir ters ilmeği. Hemen yine sağ kesim, bir arttırma, yine iki ilmeğimi birlikte sağ kesim, tekrar arttır, bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters ilmeği. Bu sıramızı da bu şekilde örelim. Örgümüzün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Ve son modelimi de uygulayayım. Ben biraz örgümü öreyim. Videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Ve sizlerle büyük halini de paylaşayım. Modelim bu şekilde ilerliyor. Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Ön yüzü ve burası da örgümün arka yüzü. Ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.